Seni düşünmek. Ve tam da bu saatlerde saçının sabah dağınıklığı, sesinin mahmurluğu, kokun sinmiş yastığım, gözlerini kısıp ettiğin tebessüm, gamzenin içine doluşan mutluluk, gözbebeklerindeki sevinç, her birinin hayali tarif edilemez. Karanlık saatlerin şafağı vurduğu bir gecenin sabahı daha. Avucumun içi yine kasılmış, parmaklarım uyuşmuş halde senli mısralar yazmaktan. Küçük bir çocuğun merdivenleri sevinçle, heyecanla ve korkusuzca ikişer ikişer çıkması gibi seni düşünmek.